Herkese selam çocuklar. Yeni bir sınıfa geldiniz. Hatta sınıf atladınız diyelim ona. Nasıl hissediyorsunuz? Öğretmenim, ben biraz üzgün hissediyorum çünkü öğretmenimiz değişti. Doğru diyorsun. Ama ben yine de size elimden geleni yapacağım. Hem tayini çıktı hocam onun ya. Doğru diyorsun. Herkesin ismini zaten biliyorum. Bütün anneleriniz mesaj atarken teker teker bütün isimlerinizi size söyledi. Bazılarının isimleri garipti. Bu yüzden onun açıklamasını yaptılar. Gerçekten komik bir durum ama olsun çocuklar. Dersimiz matematik. Bugün size ilk başlayacağımız ve ilk sizle yapacağım ders de matematik olacak. Öğretmenim ama matematik ilk derste pek olmaz sanki. Olur mu yavrum? Matematik dersinde de ısınırsın. İlk önce bir derslere ısınalım herhalde. Benim ısınma şeklim böyle. Defterlerinizi çıkarın, problem yazıyorum. Doğru yapanı tahtaya çıkarırım. He bu arada çocuklar, 2 hafta sonra sınavlarınız başlayacak. İlk sınavınız yine matematik. Öğretmenim, siz matematiğe bağımlı mısınız? Hocana böyle bir şey deme hakkın yok kızım. Doğru dürüst konuş. Ama gerçekten ben matematiği o kadar çok seviyorum ki çocuklar yani. Ama her dersimiz bundan sonra matematikle başlayacak. Nasıl? Sürprizim. Hocam buna sürpriz diyemeyiz bence. Nasıl yavrum? Nasıl yani? Ay aman şimdi sizinle uğraşamayacağım. Derse geçelim. Yazdım tahtaya çocuklar. Hadi bakalım. Yazın ve soruyu bana getirin. Yani doğruysa tahtaya çıkarsınız. Yani. Bir şeyi eksik unutmuşsun kızım. Bu direkt yanlış zaten, geç.
Tahtaya çık kızım. Yuhu. Hocam düştünüz. Ay biraz zor toparlandım. Çocuklar hadi. Bakalım bu çok kolay bir soru anlarsınız yani. Ha, şimdi anladım. Tahtaya çık. Ay kanka ya çok iyi oldu. Evet evet. Böyle olsun artık, ne yapalım ya. Yani bu direkt yanlış zaten oğlum. Öğretmenin size hiç öğretmedi mi doğru düzgün? Bir daha gelme. Geç yerine çabuk. Üf ya. Aynı şeyi sen de yapmışsın oğlum. Öf kanka öf ya. Anlayacak şimdi. Siz kopya mı çekiyorsunuz? Yok hocam ya, bizim beyinlerimiz aynı. Allah Allah, ikiz misiniz siz? Geç yerine. Aferin kemik, geç yerine. Yani geç yerine değil bu çocuğum. Unuttum pardon. Heh, tahtaya çık. Geç yerine ne demek ya? Evet. Harika çocuğum. Tahtaya çık. Hmm. Çocuğum yerden kalk çabuk. Yerler pis. Hocam alt tarafı yer ya. Neyse ben de ayakta uyuyayım bari. Tahtaya çık. Of. Ah, ne kadar da az yerim var ya. Hocam bana yer vermiyorlar. Tamam. Tahtaya çık. Çocuklar sizi bununla asla beklemiyordum ve süre bitti. Zaten daha gelmeyecektiniz. Geçin sıraya. İyi öğretmen artı anne artı baba ödülü. Ne? Of ya. Yuhu. Çok güzel. Ay.
Aa, çok güzel. Yuhu, annem ve babam bana ödül alacaklar. Evet çocuklar. Sanırım fazla zaman kaybettik. Çünkü son 2 dakika kaldı. Geldiğimizde ders yine matematik. Bu sefer kitaptan çözeceğiz. Sonra dersimiz Türkçe olacak. Hocam bir de Türkçenin üstüne matematik mi ya? Hocam yeni derslerden işleyin. Benim şeyim böyle. Yemek teneffüsü olacak birazdan. Yani bu teneffüsten sonraki. Evet çocuklar, bu soruyu yazdım. Geldiğimizde bu soruyu çözdükten sonra kitaba geçeceğiz. 2 dakika biter ve zil çalar. Çocuklar unutmayın soruyu yazmayı, sonra yaparsınız hemen. Üf ya, bu hoca da ne kadar disiplinliymiş. Disiplin de tamam da yani matematik bu kadar zor ki ya. Hep böyle yapacak mıyız ya acaba? Ben bilmiyorum, artık anlaşmamız lazım. Gel kızım. Bak kızım, burası senin yeni sınıfın, tamam mı? Sıranı temiz tut. Tamam tamam anne, tamam. Anne ya, avokadom nerede? Avokado kantinde var mı bilmiyorum ama varsa alırsın. Yoksa da tost alırsın artık. Dur sorayım hocaya. Çocuklar, hocanız nerede sizin? Öğretmenler odasında olabilir. Sen burada bekle ve arkadaşlarına tanış kızım. Ay ya, ne kadar garip bir sınıf. Ben nereye oturacağım? Onu hoca belirliyor. Evet. Gelir de görürsünüz. Evet. Merhaba. İsmin nedir? Pon Pon. Yeni geldin sanırım. Evet. Burada avokado satılıyor mu acaba kantinde? Hayır, satılmıyor diye biliyorum ve orada sadece karışık tost, döner tarzı şeyler satılıyor. Tamam kızım, sırasını doğru düzgün seçin lütfen. Bu okul da ne kadar garip bir okul. Zenginler okulu gibi değil ya.
Evet çocuğum, sen buraya geçiyorsun çünkü orta yerde artık yer kalmadı. Ay hocam pardon. Nereye götürüyorsun çantamı? Dersteki matematik sorusunu kaçırdın. Bu yüzden sana yazacağım ve ilk önce sen çözeceksin. Çocuklar bu soru iptal. Yarınki matematik dersimizde yapacağız. Sana bu soruyu yazacağım ve sen de defterini yazacaksın. Hocam biz defteri düşünmedik. Her okulda defter olduğunu bilmiyor musun? Sen nasıl bir okula gidiyorsun acaba eskiden? Öğretmenim benim okulum zenginler okulu olduğu için yani orada VIP amaçlı yapıyorlar yani. Yazı yazdırmıyorlar öğretmenim. Problemi sorup tahtaya kaldırıyorlar. Başka bir şey yok yani. O zaman kaleme de ihtiyaç yok çocuğum. Annene söyle burası farklı bir okul. Sanki zenginler okuluymuş. Geç yerine. Burası da çok kötüymüş ya. Ama en azından yukarıdayım. Alışırsın artık. Neyse çocuklar. Yeni birinin de geleceğini size duyurmak isterim. Neyse çocuklar. Şimdi arkadaşınıza hemen size sorduğum soruyu soracağım ve bakalım çözebilecek mi? Sonra ardından kitaba geçeceğiz. Soruyu yazar. Soruyu yazıyor muyuz öğretmenim? Kalemin yok mu çocuğum senin? Evet hocam. Kantinde kalem satılmıyor diye biliyorum. Ay aman çocuğum, neyse neyse neyse. Tövbe yarabbim. O zaman kalk da soruyu çöz bakalım. En sevdiklerimden. Ne? Olamaz. Aa, bu soru çok zordu. Ne? Bölme işlemi ne alaka çocuğum? Geç yerine çabuk. <laughs> Bunda ağlanacak bir şey mi var? Ay Allah'ım, zenginler gelmiş okula. Çocuklar kitaplarınızı açın. Dur sana kitabını vereyim çocuğum. Gel buraya. Diğerlerini de dolaba koyabilirsin. Evet çocuklar. Ders kitaplarınızı çıkarın. Ders işlerler ve ikinci teneffüs yemek teneffüsü gelir. Zil çaldı. Çocuklar afiyet olsun. Geldiğimizde ders Türkçe.
İnanılmaz bir şey. Ne üstümüze geliyorsun? Burada yatan biri var. Ne yapıyorsun? Biliyorsun sizin kadar iyi bir yerim yok. Anneme söyleyeyim de avokado yemeyeceğim. Para alayım madem, ne yapayım? Da yanımda para yok ya. Hocayı isteseydim keşke. Gidip hocayı çağırayım bari. İşte kanka ben yemek yemeye gidiyorum. Sana bir şey alayım mı? Kanka alayım mı diyorsun, almam ki diyorsun sonra. Almam ki.